Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Kasım haftasında boğa ve yükselen boğa burçlarını neler bekliyor? Bunlardan bahsedelim biraz. Aslına bakarsanız hafta geneli hani Kasım ayının önceki haftalarına kıyasla daha soft, daha böyle bir es verip bir nefes alıp kendimize gelebileceğimiz bir haftaymış gibi duruyor. Astrolojik olarak söylüyorum bunu. Umuyorum da öyle olur. Çünkü hepimiz için yorucu bir süreçti Kasım ayında yaşamış olduğumuz şeyler belki ve hala da belki yaşamaya devam ediyoruz. İşte bu hafta belki biraz daha böyle nefes alabileceğimiz, yaşamış olduğumuz gelişmeleri içselleştirip böyle hani şartlara ve koşullara kendimizi adapte edebileceğimiz bir süreçteymişiz gibi e, duruyor. E, burada en önemli aktivite bu hafta içerisinde arkadaşlar hem Güneş hem de Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Şimdi bu, burası önemli tabii ki. Burada çünkü Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, aldığımız kararları, mantıklı yönümüzü ifade ediyor. Hani yaşam idealleri, hedefleri doğrultusunda da ne yönde hareket ettiğimizi gösterir. Dolayısıyla hani önümüzdeki süreç biraz daha Yay burcu temalarının ağır basacağını gösterebilir. Merkür ise fikir ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi gösteren gezegen, e, aklımızın nasıl çalıştığını gösterir arkadaşlar. Yay burcuna geçiş yapıyor Merkür'de. Gene yay teması biraz ağır basıyor. Yay burçlarının dönemi başlıyor gibi yorumlayabiliriz. Peki tabii ki siz boğa burçları adına bu ne anlam ifade ediyor? Biraz bunlardan bahsetmek lazım. Ee, Sizin adınıza hem Güneş'in hem Merkür'ün geçiş yaptığı alan arkadaşlar finansal temsiliyeti olan bir alan. Burası daha ziyade hani üçüncü şahıslardan size gelen paraları, finansal gelirleri gösteriyor. Ortak bir işiniz varsa buradan gelen gelirler olabilir. Miras, nafaka gündemleri olabilir. Eşiniz, partnerinizin kazançlarıyla alakalı olan konular olabilir. Banka kredileriyle ilgili olabilir. Vergi iadesi alacaklar, sigortadan gelecek olan paralar, sponsor gelirleri, her türlü paraları, yani sizin dışınızda size gelecek paraları bu alan çerçevesinde değerlendirebiliriz. Şimdi buraya hem Güneş'in hem de Merkür'ün geçiş yapıyor olması aslında bu finansal konularınızı toparlayabilmek konusunda size çok büyük bir fayda sağlıyor. Yani burada özellikle belki işte tutulmalar da işte Boğa burcunda bir tutulma yaşadık mesela önceki hafta. Bu mesela hayatınızda gerçekten çok ciddi dönüm noktalarını hayatınıza getirmiş olabilir. Belki bir evlilik çıktı buradan, belki bir boşanma çıktı. İşle, kariyerle alakalı çok hani belki sert bir takım etkiler ön plana çıktı. Paraya ihtiyaç duyulan bir dönemdeyiz zaten hepimiz. Hem Güneş'in hem Merkür'ün destekleyici anlamda para alanınıza geçiş yapıyor olması bu açıdan değerlendirildiği zaman son derece güzel gibi duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani burada özellikle sizin dışınızdaki şahıslardan size gelecek paralarla ilgili araştırmalar yapmak, değerlendirmeler yapmak, belki hani ihtiyaç duyuyorsanız bir kredi başvurusunda bulunmak veya yatırımlarınızı daha pozitif yönde ve kar getirecek pozisyona dönüştürebilmekle ilgili Güneş'in ve Merkür'ün bu alanda olması önümüzdeki dönemde en azından bir aylık süreçte size çok çok büyük e, fayda sağlayacaktır. E, sizi açığa çıkartacak veya daha rahata çıkartacak koşulları getirecektir diyebilirim.
Hafta sonuna geldiğim zamansa Satürn'ün Şiron'la pozitif etkileşimi var. Bu da sizin adınıza çok güzel çünkü Satürn kariyer alanınızda belki işle, kariyerle ilgili kendinizi çok rahat hissetmediğiniz bir takım dönemler, süreçler varsa veya belirsizlikler varsa bunların artık sonuca ulaşması ve sizin lehinize sonuçlanabilecek bir takım faydaları elde etmeniz durumu da yine bu haftanın gündemlerinden bir tanesiymiş gibi duruyor arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Güzel bir hafta çünkü astrolojik anlamda değerlendirdiğimiz zaman. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları.